Hafız.
Hafız, kapıyı açsana.
Yok.
Ya niye açmıyorsun kardeşim kapıyı?
Kesin kötü bir şey olmuştur.
Ya Hafız rüyamdan mı gördün kardeşim ya? Aç şunu.
Sabah sabah niye böyle kapı çalıyor ki?
Lan Hafız, sen yoksan birine bir şey mi ettin lan he?
Tövbe. Hayır. Ne edeceğim ki?
Hafız.
Etmemişimdir inşallah.
Ulan kabak. Ulan kabak. Sabah sabah. Yasin emmi. Hoş geldin emmi. Gel buyur. Hayrola emmi sabah sabah?
Vallahi neyin hayır, neyin şer olduğunu Allah bilir.
Sabah şerifleri hayır olsun Yasin ağa.
Sağ olun Hafız Efendi.
E buyur geç.
Rahatsız etmeyeyim. Ramazan'la konuşacaklarım vardı.
E konuşun konuşun, ben rahatsız olmam.
Dışarıda konuşsak iyi olacak.
Ha. Emmi ben üzerime bir şey alıp geliyorum. Çekil bakayım. Ya emmi kabağı görecektin demin. Demin sen kapıya vurdukça korkudan yerinden zıp zıp zıplıyordu. Zıp zıp zıplıyordu biliyor musun?
Baban ölmek üzere Ramazan.
<laughs> İlahi emmi ya. <laughs> Emmi benim babam öleli seneler oluyor.
O değil.
<laughs> O değil mi? <laughs> Hangisi emmi? Benim kaç tane babam var ki? He? <laughs>
Bak Ramazan. Bunları diyerek seni üzmek istemezdim. Ama vicdanım el vermiyor. Senin baba bildiğin asıl baban değil.
Değil mi? Nasıl?
Asıl baban ölüm döşeğinde. Seni de son kez dünya gözüyle görmek istiyor.
Benim bir tane babam var. He mi?
Hayat ne güzelmiş be ana. Ana, sen bir içeri geç. Benim şuna söyleyecek iki çift lafım var.
Kızım uyma sen kimseye. Sakin dur.
Sen git ana. Kemal. Kemal. Sen laftan anlamayacak mısın? He? Ne konuştum ben seninle? Çiftlikten gideceksin demedim mi? Seninle insan gibi konuştum. Açıkça anlattım. Öyle değil mi?
Öyle.
Söylediklerim bir kulağından girmiş öbüründen çıkmış ama. Daha nasıl anlatayım ben sana?
Dediklerini gayet iyi anladım.
Ne arıyorsun o zaman hala bu çiftlikte?
Seninle bir alakası yok.
Öyle mi?
Öyle. Tavsiyen üzerine kendime yeni bir yol çiziyorum.
Çiftlikte. Neymiş o yol?
Zamanı gelince öğrenirsiniz Serap Hanım.
Ramazan'ım, yaklaş bakayım.
Sen benim oğlumsun.
He. Öyleymiş.
Ama tıpkı anana benziyorsun. <laughs> Biliyor musun? Benim gönlüm bayram yeri. Peki ya seninki?
Ben seni tanımıyorum. Elin adamsın. Ne bayramı? Diyeceğim bir şey varsa da, yoksa ben gidiyorum.
Benim vadem doldu. Bu kulaklarıma şimdiye dek çok şey geldi. Ama onlar hep bir laf aradı. Şu diyardan göçmeden bana baba der misin?
Ha, ondan. Beni onun için çağırdım buraya. Sana baba diyeceğim, he mi? Sen benden eğleniyor musun? Tövbe estağfurullah. Bak, ben bu yaşıma kadar baba diye hep başka birini bildim. O da hayal meyal aklımda. Allah rahmet eylesin. Anamı hiç bilmedim ben. Bir de neyi bilmedim biliyor musun? Cibiliyetsiz çocuklar gibi niye sersefil büyüdüğümü. Yadırgı veletler gibi niye ortada
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.